Evet, herkese merhabalar. Ee, depremin altıncı gününde Sinop'tan, Organize Sanayi Bölgesi'nden açtık yayınımızı. Şu anda e, Sinop'tan yaklaşık e, sekiz adet konteyner, insani yardım malzemelerle yüklü olan e, konteynerler afet bölgesine yola çıkmak üzere hazırlandı. E, Sinop Valiliği koordinesinde, İl, İl Özel İdaresi ve Organize Sanayi Başkanlığı'nda e, tırlar birazdan yola çıkartılacak.
Bu e, zorlu koşulları atlatacağız. Onun için Sinoplu hemşerilerime, Sinop'taki iş adamlarımıza e, ben teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum. İlk günden beri büyük bir teveccüh gösterdiler. Allah onları var etsin. Birlik beraberliğimizi daim eylesin. Arkadaşlarımızın da yolları açık olsun. İnşallah kazasız belasız e, afet bölgesine bir an önce bunları ulaştırıp insanlarımızın derdine derman oluruz. Yollarınız açık olsun. Allah'a emanet olun. E, hayırla gidin inşallah.
E, Şu anda Sinop Valisi Sayın Erol Karaömeroğlu açıklamalarda bulundu. E, İl Emniyet Müdürü, Jandarma Komutanı, İl Özel İdaresi Genel Sekreteri ve diğer kamu kurumu müdürleri de e, buradalar. Şu anda e, sekiz adet konteyner e, Sinop'tan, Organize Sanayi Bölgesi'nden yola çıkacak. AFAD koordinasyonuyla Sinop, Sinop Valiliği koordinesinde e, İl Özel İdaresi ve Organize Sanayi koordinesinde tırlar şu anda e, konteynerler yola çıkmak üzere hazırlandı. İçlerinde insanların konaklayabileceği, o bölgedeki depremzede insanların konaklayabileceği şekilde dizayn edildi. E, çok yüksek oranda yatak sayısı var. Hepsi hazırlanmış bir şekilde e, hazır şu anda. Direkt kullanmaya hazır bir şekilde yastığı, yorganı hepsi yerleştirilmiş bir vaziyette. Şöyle gelelim.
Evet, bu anlamda da e, duyarlılık gösteren Organize Sanayi Bölgesi'ne, İl Özel İdaresi'ne ve Sinop Valiliğine e, teşekkür ediyoruz. Şu anda Organize Sanayi Bölgesi'nden çıkış yapıyor tırlar. Gördüğünüz gibi Sinop Valisi ve diğer protokol üyeleri uğurluyorlar şu anda araçları. Evet, gördüğünüz gibi tırlar tırlar hazır. İçlerinde şu anda gidildiği gidildiği andan itibaren konaklayabilecekleri bir şekilde hazır. Deprem bölgesi yardım tırları, konteynerlar gördüğünüz gibi şu anda uğurlanıyor. Oradaki vatandaşların hizmetine sunulmak için, depremzedelerin hizmetine sunulmak için. Evet, tam teşekküllü tarım, ta, barınma tırlarını, konteynerlarını şu anda buradan uğurlamış bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi sekiz adet tam teşekküllü, bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Tam teşekküllü barınma konteynerları. Yani oraya gidildiği anda içlerindeki her şey hazır bir şekilde, yatağı, yorganı, yastığı hepsi döşenmiş bir vaziyette ve içlerine de gerekli insani ma- yardım malzemelerinin bırakıldığının bilgisini de aldık buradan. Onu da aktarmış olalım. Şu anda yola çıktı. Ee, bu akşam saatlerinde inşallah orada olacak. Ve bunu da Sinop Valiliği Koordinesinde, Sinop İl Özel İdaresi ve Organize Sanayi Başkanlığı'nda e, yürütüldü çalışmalar. Onların destekleriyle şu anda yola çıktılar diyelim. E, buradan da aktaracaklarımız şu anda bu kadar olsun. Gün içinde de tekrar devam edeceğiz.